Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte Esaret 400. bölüm fragmanını detaylıca inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce bize destek olmak için katıl butonuna tıklayarak üye olabilir ve bu özel topluluğun bir parçası olabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Fragman analizimize hemen geçelim. Esaret dizisinin 400. bölümü için inanılmaz bir analizle karşınızdayız. Eğer siz de Zerrin'in hain planlarının son bulmasını istiyor ve Hira ile Sahra'nın gözyaşlarının artık dinmesini diliyorsanız hemen videomuza bir beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdi gelin bu bölümde bizi neler bekliyor detaylıca inceleyelim. Bu bölümde olaylar giderek daha da karmaşık hale gelecek. Zerrin, Hira'ya verdiği ilaçla amacına ulaşabilecek mi? Hira'nın başına gelen bu talihsizlik Orhun'un tepkisiyle daha da içinden çıkılmaz bir hale dönüşüyor. Orhun, başlangıçta Hira'nın bu duruma bilerek düştüğünü düşünse de gerçeği öğrendiğinde ipler kopacak. Peki Orhun'un Zerrin'e karşı atacağı adım ne olacak? İşte tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası için bu videoda kalın. Bu süreçte Orhun'un Sahra'nın gerçek kimliğini öğrenmesi de işleri daha karışık hale getiriyor. Orhun, Afife'nin geçmişteki sırlarını keşfettikçe büyük hesaplaşmalar yaşanacak. Sahra, babasıyla resmen bir araya gelme yolunda ilerlerken Hira ve Orhun'un ilişkisi yeni bir döneme girecek. Tüm bunlar diziyi heyecan dolu bir hale getiriyor. Elif ve Aziz'in hikayesi ise kalbinizi ısıtacak detaylarla dolu. Aziz, Elif'in iyiliğini gördükçe ona aşık olurken Suzan'ın kıskanç planları bu aşkı nasıl etkileyecek? Önümüzdeki bölümler büyük sürprizler ve kırılma anlarıyla dolu olacak. Unutmayın, Esaret'teki tüm bu olayları kaçırmamak için kanalımıza abone olun, beğeni atın ve yorumlarınızı paylaşın. Sizce Zerrin'in hain planı deşifre edilecek mi? Görüşlerinizi aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.